Yine karıcığımla başka bir kredi kartı patlatma gezisine çıkıyoruz. Bu sefer Cape Town. Otelimize yerleştik fakat kapanmayan kapı bizi karşıladı. Üşenmedik, saydık, 40 saniyede kapanıyor. Bravo. Yapanı tebrik etmek lazım. Afrika deyince de maske ve deve kuşu yumurtası be. EYT'li insanlar gibi hop on hop off otobüsleriyle şehir gezme vizyonsuzluğunu yaptık. Burada çok mutlu bir sera görüyoruz ve Güney Afrika iklimine ayak uyduramayan bir sera. Komedyen görünce geçemiyorum. Yine 40 saat menüden yemek seçemedikten sonra değişik bir bisiklet bizi karşıladı ve seyahatimize devam ettik. Denizhan uyuyor. Denizhan uyandı ve çok mutlu çünkü yemek yiyor. Artık Ümit Burnu'nu gezme zamanımız geldi dedik. Yürümeye başladık. Rüzgar vurduğu an benim Michael Jackson'ım geldi. Yerler tam kaymadığı için güzel tabii yapamadım. Ulan bu kaya mı denizaltı mı tartışmalarını yaptıktan sonra meşhur dağ pozumuzu çektik ve birden Duduşumuzu özledik. Duduşumuzdan video aldık. Kendisi keyfi yerinde ve hayvanat bahçesi geziyoruz. Burada bizi çeşit çeşit tropik hayvanlar karşılıyor. Maaşını bekleyen emekli bir kuş. Babacıklar diyarı.
Babacık.
Cici kuş, cici kuş.
Cici kuş.
Albino bir tavus kuşu. Ve Street Fighter'daki beyaz saçlı Blanka maymun bizi karşıladı. Kiremit suyu içen flamingolar ve asla uyanamayan beyaz yakalı bir baykuş. Bu turdan sonra Masa Dağı'na çıkmaya karar veriyoruz. Düşman çatlatan bumerangımızı çektikten sonra Kulaksız tavşanla bir kez daha yollarımız kesişiyor ve Sera'nın bu pozunu bir kere daha çekiyorum.
Klapdassi.
Çünkü ilkinde bok gibi çekmişim, hiç beğenmedi. Gün batımını yapıyoruz. Harika bir manzara eşliğinde Cape Town'daki gezimizi sonlandırıyoruz.